Merhaba arkadaşlar, ben Şükrü. Bu videoda sizlere lokalde hazırladığınız veri tabanını internet ortamına nasıl atılır onu göstereceğim. Bağlan diyerek başlayalım. Ben bağlan diyorum. İlk önce server üzerindeki, internet üzerindeki veri tabanımıza bağlanalım. İlk önce IP adresimizi seçiyoruz. Bu size server'ın internetten aldığınız hosting firmasının verdiği IP adresi. SQL Server Authentication'ı seçiyorsunuz. Login olarak kullanıcı adı, password'da şifreyi giriyorsunuz. Bağlan dediğiniz zaman serverınızın bağlanması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi bağlandım. Database'imizin ismi pratik alt tarifim. Şuradan da görelim. Pratik alt tarifim. Evet, gördük. Database'imiz de bu. Şimdi ben bu aktarmayı şu şekilde yapacağım. Bir tane de lokalde SQL bağlantısı açacağım ve buradaki tablolarımı aktarma yoluyla internet üzerindekine aktaracağım. Lokalde bağlanmak için noktayı seçiyorum. Bağlan dedim. Gördüğünüz gibi lokaldeki veri tabanıma bağlandı. Database'in içerisine geliyorum. Şu oluşturmuş olduğum site için veri tabanım. Bakalım. Gördüğünüz gibi içerisinde tablolarımız mevcut. Sağ tıkladım pratik yemek tarifim ismindeki veri tabanıma. Gördüğünüz gibi test denen bir bölüm var. Test görevler demek. Buradan export datayı seçiyorum. Export data, bunu bizim internet üzerindeki veri tabanımıza aktarma işi yapacak. Export data dedim. Hoş geldiniz diyor. Evet, ileri dedim. Şimdi bize bir tane ilk olarak karşımıza çıkan menü Choose a Data Source, yani kaynak veri tabanı, veri kaynağını seçin diyor. Yani aktaracağımız veri tabanını, yani bizim lokalde oluşturduğumuz veri tabanımızı öncelikle seçmemiz gerekiyor. Server name'in noktaydı. Use Windows Authentication bölümünü seçmemiz gerekiyor. Database'de de benim bu lokalde oluşturmuş olduğum zaten veri tabanları alt alta listeleniyor. Pratik yemek seçili olarak geliyor. Gelmezse siz seçersiniz. İleri diyorum. Evet. Şimdi ikincide de destination, yani hedef olanı seçmemiz gerekiyor. Yani bizim aktarma yapacağımız veri tabanı, yani internet üzerindeki veri tabanımızı seçmemiz gerekiyor. Server name'ine IP adresini girmeniz gerekiyor. Yani şu 94 102 1 198 ile başlayan yeri girmeniz gerekiyor. Burada da seçim olarak Use SQL Server Authentication'ı seçmeniz gerekiyor. Ben giriyorum. 94.102.1.198. Kullanıcı adı da az önce hosting'e bağlanırken girmiş olduğunuz, yani host üzerinde oluşturmuş olduğunuz veri tabanı için oluşturmuş olduğunuz kullanıcı adını ve şifreyi girmeniz gerekiyor. Bizimkini girelim. Pratik Y alt tire tarifim, şifreyi giriyorum. Veri tabanımı seçiyorum buradan. Veri tabanımda gördüğünüz gibi pratik Y alt tire tarif. İleri dedim. Evet. İleri dedim. Şu en üstteki copy data from one or more tables or views. Yani bir veya birden fazla tablo ve view'leri kopyalamak için bunu seç diyor. Next dedim. Gördüğünüz gibi benim localdeki oluşturmuş olduğum bütün veri tabanlarım listelendi. Buraya tik koyarak hepsini seçiyorum ve next diyorum. Run immediately tik koyulmuş şekilde next diyorum ve finish dediğim zaman kopya işlemi başlıyor. Yani aktarım başlamış oluyor. Evet, success dedi. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde benim tablolarımı internet ortamına aktardı. Close diyorum. Kapattım. Bir bakalım aktarmış mı diye. Pratik yemek tarifime geliyorum. Tabloların içerisine giriyorum. Gördüğünüz gibi benim tablolarım şu anda buraya eklendi. Yani localdeki veri tabanı içerisindeki tablolarımı host'a atmış oldum. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Tabloları attıktan sonra şunları düzenlemeniz gerekiyor. Design'a girdiğiniz zaman gördüğünüz gibi oluşturduğunuz primary key'ler silinmiş oluyor. Tekrardan primary key olarak bunları ayarlıyorsunuz ve ayrıca şurada otomatik artan olarak primary key'lere verdiğiniz artanlar da kaybolmuş oluyor. Bunları da tekrardan düzenlemeniz gerekiyor. Bu şekilde bütün tablolarınızı düzenlemeniz gerekiyor. Bu kadar.